Like atmamışsın. Seni görebiliyorum. Çabuk videoya like at. Çabuk.
Bana dedi zannettim mi?
Ben de kulaklığı aldım kameraman benim.
<laughs>
Bir de gözüm başladı dedim bir anda.
Arkadaşlarımıza söylüyorum. Arkadaşlar like atmayanlar lütfen aşağıdan hep en sonunda atıyorsunuz. Bu sefer en başta istiyorum. Bir abone, bir like, bir de bildirimlerinizi açın lütfen. Size buradan pembiş pembiş, mor mor, kırmızı kırmızı kalplerimi gönderiyorum.
Arkadaşlar buradan da ee, annemin de TikTok'larına da bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yankıdan anlayacağınız üzere garajdayız.
Garajdayız arkadaşlar.
Ne çekiyoruz?
Size hemen bir garajı gösteriyorum. Arkadaşlar garajdayız.
Garajda.
Saklambaç.
Benim en sevdiğim, en sevdiğim videolardan birisi ama aşkım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, öncelikle şöyle bir şey yapalım. Arabaların kapılarını açalım.
Evet, arabalara
Açalım.
Hani bizim olanların, bizim olmayanların değil.
girelim.
<laughs> Ben de dedim ne oluyor?
Bizim olmayanların yok. Hadi deneyelim falan.
<laughs>
Önce bizimkilerin kapılarını açıyorum, tamam mı?
Aha.
Sonra kim ebeyse sen belirle. İlk ebe sen ol be. Rüzgar'la ikiniz olun.
Ama geçen sefer ilk ebe olmuş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makasla.
Taş kağıt makas.
E, ebenin, ebenin feneri burada. Ebenin feneri burada. <laughs> Ben de. Bakın gayet uzaklara, uzakları gösteren, uzakları yakın eden <laughs> bir fener. Sen kapıları aç, ben şöyle bir etrafa bakayım. Oo.
Benim ilk taktiğim, annem ilk dedi ki arabaların bir kapılarını açalım, hani ben oraya saklanacağım gibisinden, sanki o böyle arabanın içine saklanacak gibi bir vibe veriyor bana.
Motorlar. Ha. Allah Allah. Bakalım.
Ben yerimi söyleyeceğim sana.
O benim yerimi biliyor.
Kim?
Rüzgar.
Ben de biliyorum.
Nere?
Evet.
Nere?
Aa, şurada bir yerde ama artık değil. Evet.
Deneyelim mi?
Evet, taş kağıt makas.
Hadi Rüya gel. Ya hayır, kim yapacağım? Hadi.
Ben
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Bam!
Aldı mı?
Aldı.
Ben birinci miyim?
Ta, bir dakika. Taş, kağıt, makas.
Sen de Rüzgar'ı aldın.
Dırın dırın. O zaman Rüzgar.
İkinci ebe sensin. Ha, Rüzgar mı ebe?
İlk ebe Rüzgar, ikinci ben, üçüncü.
ama bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Hayır, ebe olmak iyi bir şey.
Ben ebe olmak için yarışılıyor sanıyordum.
Evet, ebe olmak için yarışıyoruz. Kazanan ebe olmalı.
Aa, o zaman sen mi ebesin?
Rüzgar birinci, Rüya, Rüya birinci ebe.
Babam yok mu?
Sen ikinci ebe, Rüzgar üçüncü ebe. Ama istiyorsan sen Rüzgar'la değiştirmişsin.
Tamam peki, hadi ilk ebe ben oluyorum.
Hayır, ilk ebe Rüya.
Ha.
Niye sana ne oldu bugün? Neden?
Ben ne bileyim, anlamadım ya.
Aa.
İlk ebe Rüya, ikinci.
İlk ebe Rüya. Ben kameraman olarak onun yanındayım.
Annemin ebe olmak isteği var.
Evet, sonra.
Sonraki ebe sendin ama sen de değiştirdin.
Evet, Rüzgar.
Burası bir garaj. Biz saklambaç oynuyoruz şu anda.
Yok. Tamam, anlamadım.
Ben Can Sedalı.
Evet.
Ben
Tamam, ne diyorsanız kabul, hadi say.
Evet.
şey alabilir miyim?
Tabii ki ebeye.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Çal çal çal.
Ee, ben ben kendim ebe olunca bir...
Ben de yanında olacağım.
Tamam.
Tamam, merak etme. Çak. Hadi bakalım gidelim.
Yanımdan ayrılma.
Merak etme sen. Hadi siz saklanın. yirmiye kadar sayıyoruz.
Şöyle yapayım.
Arabalar açık.
Bir, iki,
Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Ya öyle olmaz.
sen mi?
Işığı da kapat.
Arkanı dön. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanma önüm.
Sağım, solum, saklanmayan evet.
Evet. Ee, bulunmadan çıkmak yok. Herkes duysun.
Bulunmadan çıkmak yok, bulacağım sizi.
Aynen. Daran, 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 daran. Darararan. Bu tarafta mı? Hadi bakalım. Ha, burada mı?
Rüzgarın nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Kırmızı arabanın bagajında.
Kırmızı arabanın bagajına Rüzgar bence söyledi mi?
Bana öyle söyledi. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Yo. Arka.
Var mı içeride?
Gözükmüyor. Evet, biliyordum.
Ya Rüzgar neden söyledin yerini?
Ben, ben garajdaydım ama yerimi değiştirdim.
<laughs> Rüzgar söylemiş ablasına yerini kıyamayıp. Evet. Şimdi
Sıradaki kişimiz annem.
sıradaki yarışmacı. Sıradaki yarışmacı.
Ben bir, aklımda birkaç tahmin var. Ona göre deneyeceğim.
Ha.
Mesela şu bidonun etrafında olabilirsin.
Evet. Hadi bakalım. Bence güzel, gayet güzel saklanmış. Şuranın arkasına bir baksana. Buranın arkasına. Be! <laughs>
Korkutma.
Korkutmuyorum, tamam.
Burada da kimse.
Burada da yok. Allah Allah. Nerede bu kadın? Oradan bir ses geldi o taraftan. Oradan bir ses geldi. Gördüm onu, gördüm. Arkadaşlar gördüm onu. Bu taraftan bir ses geldi gibi geldi bana.
Evet, buradan bir ses geldi. Annemi gördün mü? Emin misin?
Rüzgar, hadi açayım sana kapıyı.
Bagaja sığmış olabilir.
Gel.
Kapıyı açamadım şurada.
Yok yok, orada yok. Orada olsa görünür.
Minnoş'un bagajında olabilir mi?
Sanmıyorum. Bakalım istiyorsan ama orası full eşya dolu. Ee, nereye gitti bu? Nereye gitti? Nereye gitti? Karım kayboldu. Karım kayboldu.
Ara, şu arabaya bakmadım.
Ha? Buraya mı?
Armut dersen çık, elma dersen çıkma.
Elma. Buraya.
Taran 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 taran. <laughs>
Ya aklıma ilk burası geçti. Anne fare falan vardır korkmaz.
Ama en son buraya baktım. O yüzden.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gördüm. Kameraya çıktı ama söyleyemezdim.
Ben senin su deposunun oraya geldiğinde dedim ki kesin beni görecekler ama göremedi.
Rüzgar o anda oradan bir ses yaptı, o sese gitti.
Aslan oğlum.
<laughs> Hadi bakalım sıradaki ebe Rüzgar. Hadi gel Rüzgar. Beraberiz. Gidelim.
Arkamda.
<laughs> Rüzgar böyle çok korkunç oldun ya. Hadi arkamızı dönelim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Yedi, sekiz, on bir,
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Hadi bakalım.
Bana bir fikir geldi.
Rüzgar. Geldi mi?
Sanki hiç araba sesi gelmediği için arabanın baş, başka bir yerde.
Heh. Gerçekten mi? Arabalardan başka bir yerde. Hadi o zaman gidelim arayalım. Hadi bakalım. Bu taraflarda bir şeyler var mı? Bu taraflarda bir şeyler var mı? Bence geçen sefer buraya saklanmıştı annen. Bu sefer saklanmaz. Rüya! Bu kadar kolay bulunacağını hiç tahmin etmedim ya. Gerçekten. O kadar dedin ki benim biraz işlerim var, biraz uzun sayın, şudur budur. Sen bagaja girmeyi düşünüyordun değil mi? Hadi bakalım hadi. Annenizi bulalım. Gel.
Ben annemin nerede olduğunu biliyorum ama söylemiyorum.
Hayır, biliyorsan söylemeyeceksin. Rüzgar ne taraflarda sence?
Sanki şu taraflarda.
Şu taraflarda mı? Sessiz mi oluyoruz? Sessiz ol. Şşş. Sessizlik. Şşş. Sessizlik. Daran, t, daran, t, daran, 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 daran. Dararan. Daran, t, daran, t, daran, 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 daran. <laughs> Burada bir şey buldum. Sığmamış. Sığmamış.
Sığarım sandım, o sırada bu sayfa bitti.
<laughs>
Sığamadım. Sıra bende mi şimdi ebelik sırası?
Sıra sende hadi.
Meydan okuyorum. Ay gözümü tutma, meydan okuyamıyorum. Meydan okuyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Bir dakikada ikisini de çok hızlı bir şekilde bulurum.
Ben
Bir dakika çok ya. Ben de bir dakikada buldum. Rüzgar da bir dakikada buldu.
Sen nerede bir dakika buldun? Bir dakika ben oraya oturdum, ışık yandı, geri kapandı.
Sen...
Oo sen on beş dakika daha önce buldun.
Evet. kırk beş saniye diyorum, kırk beş saniye.
Hadi.
Hadi bakalım.
Ver. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
on bir, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan. Evet. Başlatıyorum süreni.
Başlatıyor musun?
Başlattım.
Nasıl yavaş ilerleteyim kronometreyi?
O zaman
beş, altı.
bir buldum, Rüzgar burada.
Aa, bakayım bir teyit edeyim hemen. Rüzgar burada mısın?
Burada burada.
Oğlum biraz yaratıcı ol. Hep buraya saklanıyorsun. Bakalım Rüya nerede? Rüya sabit bir yerde mi yoksa hareketli mi acaba? yirmi saniye, yirmi iki saniye. Ha?
Rüya hareket edemez, çok ses çıkartıyor ayaklarıyla.
Aa, bu da bir doğru söylüyorsun. otuz, son on beş saniye. Son on beş saniye koş. Koş, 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 koş.
on iki, on.
Buldun mu?
Hayır yok.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Hayır ya.
Süre doldu, süre doldu, süre doldu. Bir dakikaya, bir dakikaya. Süre doldu. Koş, nerede? Burada da yok. <laughs> elli beş saniye.
elli beş saniye, hayır buldum seni.
Hayır ben çıktım, ben
elli beş saniye.
Hayır çıkmasaydım.
çıktım.
<laughs> Bulmadan, bulmadan çıkma yok.
Ben çıktım, bulamadı, bulamadı.
Yok, sürede bulamadı zaten.
O zaman kim kazandı?
Sürede.
Ben kazandım. <laughs>
<laughs>
Kim kazandıysa dondurmaları o ısmarlasın. Hadi anneciğim, bayram harçlıklarına bize dondurma ısmarlaya. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yürüyün biz dondurmaya.
Dondurma mı?
Görüşürüz arkadaşlar.